Sen de e, dansçılıkla başlıyorsun değil mi aslında ilk hani sahneye çıkmaya?
Evet.
D- Dansçılıkla başladın. Oyunculuğa geçiş nasıl oldu?
Şöyle oldu. Bir arkadaşım dedi ki <laughs> gerçekten.
Tabii ki.
Arkadaşın.
Her zaman öyledir. Güzellik yarışmasına girerken de olur.
Gerçekten böyle oldu. Bence oyuncu olmalısın dedi. Ben de ben öyle bir şey yapamam dedim yani.
Peki na- nasıl, ne gördü de sen yani öyle bir hani sen normal arkadaşların arasında oyunculuk falan yapar mısın?
Enerjisini herhalde.
Taklit falan yapar mısın?
Taklit yapmıyorum da. E,
<laughs>
Birden ta...
oyunculuk zaten böyle bir şey değil.
Oralarda değil.
Birine öyle bir şey yapsana böyle Demirel taklidi yapıyor.
<laughs> Bir de <laughs> şok geçirir herkes orada. Yok, taklit yapmıyordum da sadece hani ne gördüğünü de bilmiyorum açıkçası. Demek ki bir şey görmüş ki oyuncu <laughs> oldum. Ee, böyle bir şey söylediğinde hani nasıl yola çıkılır, ne yapılır onu da bilmiyordum. Sonrasında e tabii eğitimsiz insanların da hani bir şekilde sete atılıp orada pişip devam ettiğini de biliyorum ama öyle bir şey de denk geldi fakat ben öyle bir şey yapmak istemedim.
E tabii öyle bir şey de var, evet.
Öğrenmek istedim. İki yıl tiyatro eğitimi aldım Şahika Tekand'da. Sonrasında işte auditionları biliyorsunuz. Bir şeyler geliyor. İşte ne kadar anladıysanız, yani ne kadar hani o role uygun davranacaksanız bir şeyler yapmaya çalıştım. Benim ikinci audition'ım Sana Bir Sır Vereceğim oldu Fox'ta.
Bir de ikide hemen girdin.
İkinci audition'da aldın. Aa süper.
Evet, öyle bir şansım
Öyle bir
O diziyle birlikte
oldu.
şey yok ya.
Ekin Koç ve sen asıl çıkış dediğimiz dizi o değil mi?
Evet. O dizi.
Hmm.
Oradan çıktık.
Vay be.
Bir de işin garip tarafı normalde çok fazla karakter çalışamadım. Ya tabii eğitim alıyorum ama audition başka bir şey. E ve iş fantastik. Ben şimdi normal bir karakteri daha canlandıramadan ellerinden elektrik çıkan bir kızı oynamaya çalıştım.
Evet, fantastik diziydi ya. Çok enteresan diziydi yani.
Aslında çok güzeldi. Yani efektleri de çok güzeldi. Ee, neden bitirdiler?
Elektrik çıkıyordu. Nasıl, niçin oluyordu o? Ben bilmiyorum.
Ne?
Elektrik niye çıkıyordu ellerinden merak ettim.
Özel güçleri olan gençler, çocuklar vardı dizide.
Özel bir çocuk yani. Evet. Evet, aynen öyle.
Ha, çocukların herkesin bir özelliği vardı.
Ben fanıydım oğlum, izliyordum bayağı.
Evet, mesela şey, benim aşık olduğum çocuk görünmez olabiliyordu mesela.
Senden ateş çıkıyor, ondan ondan. Ne acayipmiş ya.
Ateş çıkmıyor.
Evet.
Sana bir sır vereyim deyince, öyle deyince ben küçük bir şey zannettim hani. Ne bileyim onu seviyorum.
Evet.
Yok yok.
<laughs>
Sırra bak, elden elektrik çıkıyor ya.
Sana bir sır vereceğim. Ben elektrik atabiliyorum diyor falan.
Böyle bir şey yok ya.
Aduket yapıyor böyle.
Harika bir şey.
Bayağı bir şeydi yani. Ve efektler gerçekten çok iyiydi ya.
Çok güzeldi. Zaten biz yirmi dokuz otuz bölüm falan e, devam ettik. Ve işin güzel tarafı da bütün oyuncular işte ilk işleriydi. Bütün genç kadro. O yüzden herkes canla başla çalıştı. Herkesin enerjisi çok yüksekti. Yani biz de e, gerçekten hani bunun ilk adımı olarak benim için, yani ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Diğer arkadaşlarım da öyledir diye düşünüyorum.
Süper. Bir de şimdi e, ama dansa devam ediyorsun. Şimdi et yani profesyonel olarak değil ama galiba şimdi bir Bengü'nün klibinde da, dans yani bir oyunculuk yaptın.
Dans etmedim ama
Öyle bir
Hayır, o, onun gerginliği şu.
küçümsüyor galiba ben.
Ulan bana şu an dans et derler mi diye bir gerginlik oldu.
Hayır ya hiç öyle bir şey. Bu Bengü'nün neyi küçümsüyorum ya? Neyi küçümseyeyim?
<laughs> Hani oyna dediler.
Hayır, be, hayır şeyden Bengü'ye galiba ilk onunla dans ediyormuş ya, şimdi sen ona bir favor yapmışsın gibi bir şey Favor, you know?
Evet.
Ya,
Yeah, I know favor.
Favor mı?
sen ona şimdi hani sen de klibinde oynuyorsun gibi bir şey olmuş yani.
Evet çünkü şey e,
Biz de Oğuzhan'ın klibinde oynadık. Niye küçümseyim? Bence çok zor bir şey. Klipte oynamak inanılmaz zor.
olur mu öyle şey? Daha zor bence.
Bence de çok zor bir şey.
Çok gergin, gergin.
Çünkü hiç laf yok, hiçbir şey yok,
Evet.
Evet.
karakter analizi yok. Bir, biri var ama ne kadar dolduruyor.
Dur bak.
<laughs> Evet.
Biraz daha bak. Şimdi biraz da o tarafa bak.
Daha zor.
Çok baktın, biraz da bu tarafa bak. Ha, bak, bak bakıyorsun yani.
Ya sen bayağı bize dans eğitimi aldırıp dans ettirdi klibinde bizi ya.
Ya, hakikaten öyle.
Zorla dans ettik abi, böyle bir şey yok ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Klipte de çok acayip güzel bir performansı var. Hakikaten çok güzel ben.
Çok teşekkür ederim.
Şey, kimin? Bizim mi?
İnanılmaz beğendim. De-
Senin değil.
Aa.
Senin değil, sen rahat ol.
E bizi niye şey, bizi,
Senin değil.
Ya.
e konu bizim dans etmemizdi. Biz güzel etmemiş miydik?
Abi abi sizinki de çok iyiydi onu şimdi.
Ya bırak <laughs> ya, ya bırak be.
Onu şimdi hayır bir saniye.
Çok tatlı.
Konu şimdi başka bir yere gitti.
Ben, hayır ben, yok ben de izledim.
Ben
Ya
Çok güzeldi.
kaçırdım iki saniyede ama gerçekten acayip güzel. Bengü'nün şarkı da inanılmaz güzel.
Teşekkür
Klipte de sen harikasın.
Süper.
Bengü de çok güzel. Bu arada klip yönetmenlerimiz de aynı.
Teşekkürler.
Benim
Aynen.
Evet, Gülşen Aybaba'ya buradan
Esaret'i de Ben Gülşen Aybaba'ya buradan.
Gülşen mi?
selamlar. Kocaman bir alkış alalım.
Bengü'ye de buradan selam.
Bengü'ye de selamlar.
Bengü'ye de selam.
Gülşen Aybaba'ya selamlar.